Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda harita bilgisi ile ilgili hazırladığımız çalışma sorularımızı inceleyeceğiz. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Aşağıdakilerden hangisinde haritanın tam olarak tanımı yapılmıştır? A. Harita, yeryüzünün tamamının veya bir parçasının kuş bakışı görünümünün matematiksel yöntemlerle istenilen ölçeğe göre küçültülerek özel işaretleriyle bir düzlem üzerinde çizilmiş örneğidir. B. Harita, yeryüzünün bir parçasının kuş bakışı görünümüdür. C. Harita, yeryüzünün matematiksel yöntemlerle istenilen ölçeğe göre küçültülmüş halidir. D. Harita, yeryüzünün özel işaretlerle bir düzlem üzerine çizilmesine denir. E. Harita, yeryüzünde doğal ve yapay ayrıntıları özel işaretler ve renklerle gösterilmesine denir. Cevap Adana'dır arkadaşlar. Harita Bilgisi Talimnamesi ve Jandarma Genel Komutanlığı Harita Bilgisi ders kitabında da belirtildiği üzere harita, yeryüzünün tamamının veya bir parçasının kuş bakışı görünümünün matematiksel yöntemlerle istenilen ölçüye göre küçültülerek özel işaretleriyle bir düzlem üzerine çizilmiş örneğidir. Pafta adı Ankara olan bir haritanın ölçek ve kullanım amacına göre sırasıyla sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisidir? A. Küçük ölçekli taktik, B. Orta ölçekli taktik, C. Orta ölçekli stratejik, D. Büyük ölçekli taktik, E. Büyük ölçekli stratejik. Cevap Ceyhan'dır. Ankara paftası ölçek olarak orta ölçekli bir harita olup kullanım amacına göre stratejik bir haritadır. Arazide bir kilometre olarak ölçülen bir yatay uzunluk harita üzerinde dört santimetre olduğuna göre harita ölçeği kaçtır? A bir bölü on bin, B bir bölü yirmi beş bin, C bir bölü elli bin, D bir bölü yüz bin, E bir bölü iki yüz elli bin. Cevap Bursa'dır arkadaşlar. bir bölü yirmi beş bin. Evet arkadaşlar, bu videomuzda harita bilgisiyle ilgili hazırladığımız çalışma sorularımızı inceledik. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi aktarmayı lütfen unutmayın. Ayrıca askeri sınav kitapları nokta com adresimizde gireceğiniz sınavlarla ilgili kaynak kitaplarımız yer almaktadır. Sorularınız için iletişim adreslerimizden bize ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.